Merhaba arkadaşlar. Eğitimimize Konjunktiv zwei im Präsens yani geniş zamanda di'li geçmiş zamanın kullanımı konusunun ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Er, sie, es wäre. Die Frau wäre nicht zu spät gekommen. Kadın çok geç gelmezdi. Die Frau kadın anlamında, zu spät çok geç. Wäre gekommen, gekommen Perfektlikten de hatırlayacağınız üzere di'li geçmiş kommen'in son hali olmuş oluyor. Gelmezdi diyecek olursak demek ki wäre gekommen şeklinde bürünecek ve kadın çok geç gelmezdi diyecek olursak demek ki die Frau wäre nicht zu spät gekommen deriz. Bir sonraki cümleye baktığımızda wir wären. Wir wären doch nicht immer alleine. Her zaman tek başımıza olmazdık. Burada alleine tek başımıza, immer her zaman, doch daha anlamında cümlenin anlamının altını çizmektedir. Yani buradaki tek başımıza olma halinin. Dolayısıyla her zaman tek başımıza olmazdık diyecek olursak wir wären doch nicht immer alleine deriz. Ihr wärt. Ihr wärt so nett. Çok sempatik olurdunuz. Nett sempatik anlamına geliyor. So nett çok sempatik anlamında. Demek ki çok sempatik olurdunuz diyecek olursak bu geniş zamandaki di'li geçmiş formu wärt olmuş oluyor. Ve çok sempatik olurdunuz diyecek olursak demek ki ihr wärt so nett demiş oluruz. Sonraki cümleye baktığımızda Sie wären, wären Sie bitte so freundlich, die Tür zu schließen? Rica etsem kapıyı kapatır mıydınız diyecek olursak burada freundlich sempatik anlamına gelmekte. Tabi Türkçe karşılığı rica etmek olduğundan wären Sie bitte so freundlich, die Tür kapı anlamında, zu schließen kapatmak. Dolayısıyla rica etsem kapıyı kapatır mıydınız sorusunun Almanca karşılığı wären Sie bitte so freundlich, die Tür zu schließen demiş oluruz. Şimdi de haben yani sahip olmak fiilinin geniş zamandaki di'li geçmiş formunu inceleyelim. Ich hätte, du hättest, Er, sie, es hätte, wir hätten, ihr hättet, sie, sie hätten. Örnek cümlelerle pekiştirelim. Ich hätte. Ich hätte gern mehr Zeit. Daha çok zamanım olsaydı. Burada yine di'li geçmişi görüyoruz ancak geniş zaman içerisinde kullanılmış. Çok zamanım olsaydı dediğimizde demek ki mehr Zeit çok zaman anlamına gelmekte. Daha çok zamanım olsaydı diyecek olursak demek ki ich hätte gern mehr Zeit demiş oluruz. Du hättest, hättest du doch gesagt, dass du Hilfe brauchst. Yardıma ihtiyacın olduğunu söyleseydin. Burada di'li geçmiş yani perfekt zamandaki sagen'in gesagt şeklini görüyoruz. Demek ki söyleseydin diyecek olursak hättest du doch gesagt dememiz gerekiyor. Hemen ardından dass'lı cümleyi görüyoruz burada. Dass du Hilfe, yardım, brauchen, ihtiyacı olmak anlamına gelmekte. Dolayısıyla yardıma ihtiyacın olduğunu söyleseydin ünlem cümlesine baktığımızda demek ki bunun Almanca karşılığı hättest du doch gesagt, dass du Hilfe brauchst. Şimdi de er, sie, es'e göre inceleyelim. Demek ki er, sie, es'te hätte şeklinde karşımıza çıkacakmış. Er hätte mehr Sport treiben sollen. Daha çok spor yapsaydı. Sport treiben tıpkı Sport machen'le aynı anlamda, yani spor yapmak demek ki Sport treiben anlamındaymış. Mehr daha çok anlamında. Demek ki daha çok spor yapsaydı diyecek olursak er hätte mehr Sport treiben sollen demiş oluyoruz. Wir hätten, wir hätten doch nur ein paar Freunde. Birkaç arkadaşımız olurdu. Burada ein paar birkaç anlamına gelmekte. Freunde arkadaşlar, nur sadece anlamında. Doch cümlenin anlamını güçlendiren, kuvvetlendiren, yani birkaç tane arkadaşın altını çizen bir kelime.
Birkaç arkadaşımız olurdu diyecek olursak demek ki wir hätten doch nur ein paar Freunde demiş oluyoruz. Sonraki örnek cümleye baktığımızda ihr hättet karşımıza çıkıyor. Ich wünschte, ihr hättet das Feuerwerk gesehen. Havai fişek gösterisini izlemenizi isterdim. Burada fark ettiyseniz gesehen yani sehen fiilinin perfekt hali yani di'li geçmiş halini görüyoruz. Hättet gesehen das Feuerwerk, havai fişek yani havai fişek gösterisi kastedilmiş oluyor. Ich wünschte, arzu ederdim, isterdim anlamında ve biz toparladığımızda havai fişek gösterisini izlemenizi isterdim dediğimizde demek ki ich wünschte, ihr hättet das Feuerwerk gesehen demiş oluyoruz. Sie, sie hätten, sie hätten nicht viel Zeit. Çok fazla vakitleri olmazdı. Burada demek ki üçüncü çoğul şekilde yorumlanmış bu cümle. Sie hätten nicht viel Zeit. Çok fazla vakitleri olmazdı dediğimizde burada viel Zeit çok vakit anlamında. Olumsuzladığımda demek ki bunun önüne nicht'i getirmem gerekiyor. Çok fazla vakitleri olmazdı dediğimizde demek ki sie hätten nicht viel Zeit demiş oluyoruz. Sonraki kelimeye baktığımızda werden yani olmak kelimesini görmüş oluyoruz. Bunu önce çekimleyelim. Ondan sonra örnek cümlelerle pekiştirelim. Ich würde, du würdest, er, sie, es würde, wir würden, ihr würdet, sie, sie würden. Cümlelerimizle pekiştirelim. Ich würde, ich würde gerne am Strand liegen. Sahilde uzanmak isterdim. Demek ki würde istemek anlamındaymış. Olmak istemek dediğimizde am Strand burada sahilde anlamında, liegen uzanmak, yatmak anlamında, gerne severek, isteyerek anlamındadır. Demek ki sahilde uzanmak isterdim dediğimizde bunun Almanca karşılığı ich würde gerne am Strand liegen cümlesiymiş.
Du würdest, du würdest nicht zu spät zur Arbeit kommen. Sen işe çok geç gelmezdin. Zur Arbeit hatırlayacak olursak zu datiflik gerektirdiğinden die Arbeit der'e dönüşecek ve zur şeklini alacaktı. Spät, zu spät, çok geç anlamında. Kommen, gelmek. Gelmezdin diyecek olursak demek ki du würdest kommen demem gerekecek. Ve örnek cümledeki sen işe çok geç gelmezdin demek ki karşılığı du würdest nicht zu spät zur Arbeit kommen cümlesiymiş. Er, sie, es würde, burada yine üçüncü çoğulu görüyoruz. Ihr Mann würde die teuren Schuhe nicht kaufen. Kocası o pahalı ayakkabıları almazdı diyecek olursak demek ki burada die teuren Schuhe pahalı ayakkabılar anlamında, kaufen satın almak anlamında, ihr Mann onun kocası anlamında, almazdı diyecek olursak würde nicht kaufen kalıbını kullanmamız gerekecek. Örnek cümlemize baktığımızda demek ki ihr Mann würde die teuren Schuhe nicht kaufen dememiz gerekecektir. Sonraki cümleye baktığımızda wir würden, wir würden doch nur in einem Palast wohnen. Sadece bir sarayda oturuyor olurduk. In einem Palast bir sarayda anlamında, nur sadece, doch cümlenin anlamını kuvvetlendiren bir kelime. Wohnen ikamet etmek, oturmak anlamında. Demek ki sadece bir sarayda oturuyor olurduk diyecek olursak wir würden doch nur in einem Palast wohnen demiş oluyoruz. Sonraki cümleye baktığımızda ihr würdet, ihr würdet nicht ohne Geld in Urlaub fahren. Parasız tatile gitmezdiniz. Burada yine würden'in demek ki ihr halde çekimini görmüş oluyoruz. Gitmezdiniz diyecek olursak demek ki ihr würdet nicht fahren dememiz gerekecek. Ohne Geld parasız anlamında, in Urlaub tatile anlamındadır. Demek ki toparladığımızda parasız tatile gitmezdiniz diyecek olursak ihr würdet nicht ohne Geld in Urlaub fahren dememiz gerekecek. Sonuncu örnek cümleye baktığımızda Sie, sie würden. Sie würden doch endlich im Lotto gewinnen. Loto'da para kazanırdınız nihayet. Demek ki burada nihayet, endlich anlamında, im Lotto, lotoda anlamında, gewinnen, kazanmak, dolayısıyla würden gewinnen, kazanırdık anlamında. Tabi burada üçüncü çoğul olduğu için kazanırdınız anlamına gelmekte. Doch cümlenin anlamını kuvvetlendiren bir kelime. Lotoda para kazanırdınız nihayet dediğimizde demek ki Sie würden doch endlich im Lotto gewinnen demiş oluyoruz. Bu eğitim bölümümüzde Konjunktiv zwei im Präsens yani geniş zamanda di'li geçmiş zaman kullanımı konusunu görmüş olduk. Bir sonraki eğitim